Yeni eğitim öğretim yılı açılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan da işte bu törende önemli mesajlar verdi. Eğitimin kalitesini artırmalıyız dedi. Buna vurgu yaptı. Diğer yandan son on dokuz yılda eğitim alanında yapılan çalışmaları aktardı ve özellikle sınıf mevcutlarını belli bir oranda düşürdüklerine dikkat çekti. Bundan sonra da içerik açısından özellikle eğitimin kalitesini artırmakta kararlıyız dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan önümüzdeki pandemi süreci ve okulların açılmasına ilişkin de mesajlar verdi. Bir buçuk yıldır çocukların akranları ve öğretmenlerinden uzak kaldığını söyledi. Ancak bundan sonra böyle bir lüksümüz yok dedi. Çocukları öğretmenleri ve akranlarıyla buluşturmakta kararlıyız dedi. Okullarda gereken tedbirler alındı dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan buradaki konuşmasında bir kez daha aşı vurgusu yaptı. Aşıları yetişkin olanların, aşısı gelenlerin aşılarını mutlaka yaptırarak bu süreçte etkin mücadeleye davet etti. Özellikle bu konuda da pandemiye ilişkin, eğitim öğretim hayatına ilişkin mesajlar verdi ve okulları açmakta da kararlı olduklarının altını çizdi. Az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan butona bastı ve öğretmen adaylarının atamaları başladı. Kısa bir süre içerisinde de E-Devlet üzerinden yirmi bin öğretmen nereye atandıklarını görebilecekler. Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce salondan ayrıldı. Bundan sonraki programında Rize'de olacak ve orada açılışa katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan.